Merhabalar sevgili Yasam Destek T V dinleyenleri, sevgili anneler ve anne adayları. Evet, bu videomda ben iki aylık bebek gelişiminden bahsedeceğim sizlere. Eğer videomu dinledikten sonra beğeni yapıp ve beni takip etmeye başlarsanız, bu nezaketi gösterirseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Ee, evet, iki aylık bebek. Daha önce bir aylık bebek neler yapardı? Onların gelişimiyle ilgili video yapmıştım. Artık bebeğimiz ikinci ayına geldiğine göre birçok şeyde artık neredeyse bir anne olarak uzmanlık <laughs> kazanmaya başladık. Ee, biz ona alıştık, o bize alıştı. Bir rutinimizi tutturmaya başlayacağız. Artık uyku düzeni e, oluşmaya başlayacak, hareketlenecek ve artık anneye tepki verecek. En önemlisi de bu. E, çünkü e, bebeklerimiz çok hızlı büyüyor, çok hızlı gelişiyor. Dolayısıyla, dolayısıyla bu gelişmeye gerçekten ayak uydurmak bir yerden sonra gerçekten zorlanacak. Yani e, araştırmalarınızı bir an bıraksanız ve e, tekrar yeniden araştırmaya başlasanız neler olmuş, neler oluyor diye böyle şaşkınlık içerisinde kalacaksınız. Çünkü jet hızıyla büyümeler devam ediyor, gelişmeler devam ediyor. Şimdi iki aylık bebekte kız kilosu, erkek kilosu, hani arada birazcık farklılıklar olacak demiştim diğer videomda da sizlere. E, kilosu nasıl olacak? Kız bebeğiniz varsa dört yetmiş, dört yetmiş beş, dört seksen civarında hani normal ortalama bir kiloyu almış uzmanlar. Erkeklerde de beş nokta iki beş nokta üç civarlarında bir kilo durumu söz konusu. Boy kızlarda elli yedi santim, erkeklerde seksen beş seksen beş buçuk santim civarlarında olacağı düşünülüyor. Başlarda baş çevresi hani ölçüyorduk. otuz sekiz nokta üç kızlarda, otuz dokuz nokta bir erkeklerde diye genel ortalama bir ölçüm vermişler. Tabii yani bunlar öyle hani her videomda bebeklerin gelişmesiyle ilgili yaptığım her videoda bahsediyorum. Dolayısıyla doktorlarımızın da biz annelere söylediği şeyler arada bir değişiklik olur. üç aşağı beş yukarı çocuklarda değişiklik gösterilir, E, gözlemlenir. Bu da çok normaldir. Çünkü her çocuk birbirinin aynı değildir. Aynı genetik faktörlere sahip değildir. Aynı şekilde, aynı ortamda, aynı doğada ve aynı coğrafyada değildir. Dolayısıyla mutlaka ki farklılıklar olacaktır. Bu söylenilen rakamlar da ortalama rakamlardır zaten. Ee, baş çevresi neden ölçülür? Bunu merak edenler, daha ikinci ayın videosunu dinleyenler varsa ve bunu bilmeyenler varsa şöyle söyleyeyim. Beyin gelişimi baş gelişimiyle orantılıdır. Beyin gelişimi devam eder. Dolayısıyla baş ve Başın e, ne kadar büyümesi işte beynin gelişmesiyle alakalı olduğu için onun da ölçümü özellikle alınır. E, bebekler bu haftada yüz elli ile iki yüz gram alırlar. Hani e, genel bundan sonraki rutin e, bir kilo alışı olacaktır. Dolayısıyla yüz elli gram ile iki yüz gram arasında bir değişim gösterir. Hani yine diyeceğim, hep diyeceğim, bebeklerdeki bu işte kilo alımları vesaire de böyle yüz elli dedik tık yüz elli iki yüz olacak diye bir şey yoktur. Azı da olur, çoğu da olur. Bebeğiniz, sütünüz çok iyidir. Harika bir şekilde doyuyordur. Genetik yapınızdan da kaynaklanan böyle tombul bebekleriniz vardır. Ya da birazcık belki hani sütünüz ucu ucuna yetiyordur vesaire gibi durumlar da söz konusu olabilir. Azıcık daha kilosu yavaş giden bebekler olabilir. Lütfen canınızı sıkmayın. Hani yüz elli gram neden almadı, iki yüz gram neden almadı gibi böyle streslere girmiyoruz. Çünkü biz strese girersek bebeğimiz de bizden o stresi hemen kapı veriyor. O da huzursuz oluyor, mutsuz oluyor. Ee, bu dönemde yanakları, kolları, bacakları dolmaya başlayacak artık. <laughs> Hani o ilk böyle doğurduğumuz pembe derili, işte zayıf bilmem ne, buruşuk, hani birçok çocukta olan şeylerden bahsediyorum. Bütün çocuklar yine aynı şekilde olacak diye bir kural yok. Hani o özelliklerinden artık sıyrılmaya başlıyor bebekler. Tam böyle ele avuca gelmeye başlıyor. Yanakları doluyor, kolları, bacakları artık etlenmeye, dolmaya başlayacak Allah'ın izniyle. Ee, hep söylüyorum, lütfen farkın, farklı bebekler olabilir. Bunları lütfen hani kendi bebeğimizi başka bebeklerle karşılaştırmamamızda fayda var. Hem kendi ruh ve beden sağlığımız için hem de bebeğimiz için böyle şeyler yapmayalım. Ve en iyi biz bakarız, en iyi biz anlarız bebeğimizi. O yüzden bir anne olarak asla kendinize bu kötülükleri yapmayın diye de altını tekrar çizmek istiyorum. E, boyu da bu dönemlerde işte bir, bir buçuk santim kadar uzar. E, normalde iki ayın sonunda hani bir santim, bir buçuk santim kadar uzamış olur ve bundan sonraki zaten aylarda da mutlaka ki hemşireniz, işte aile doktorunuz ya da götürdüğünüz aylık rutin doktorlarınız hani bu e, gelişmeleri de takip edeceklerdir. E, baş ve beyin aynı hızla gelişir. Bundan bahsettim zaten. Baş çevresi ayda bir nokta yirmi beş santim kadar genişler. E, bu dönemlerde bebeklerin başları vücutlarından biraz büyük ol-, olması normaldir. Hani, e, vücut daha zayıf ve hani sıska durur, baş daha iridir. Bunu da asla hani ne oluyor, niye başı büyük diye düşünmeyin. Bu çok normaldir. Olması gereken bir şeydir zaten. Bıngıldağı daha çok çok açıktır, çok yumuşaktır. Bu ayın sonunda, e, yani ikinci ayı tamamladıktan sonra, e, hafif sertleşmeye ve artık dolmaya başlayacaktır. Ve bunun artık, e, gideceği, dolmaya başlayıp devam edeceği kadar etmesi gerekir. Bu dönemlerde genelde işte, e, D vitamini verir doktorlar. Hani aile hekimlerimiz bıngıldağının kapanmasına yardımcı olmak adına işte birkaç gün, e, birkaç damla affedersiniz, birkaç damla günde işte D vitaminini veririz çocuklarımıza.
E, buna da zaten yine biz karar vermiyoruz. Onu mutlaka ki doktorumuz bize önerecektir, verecektir. Şimdi bebeğimizin gelişmesinde neler oluyor, neler bitiyor? Artık birinci zaten birinci ayından itibaren bebeğimiz harikulade bir şekilde gelişmeye devam ediyordu. İkinci ayında da aynı şekilde aynı hızla devam edecek. Önce görmeden başlayalım. Görme nasıl oluyor? Daha net ve parlak canlı renklere daha çok ilgi gösterecek. Onları fark edecek. Bir tık daha uzağa görmeye başladı çünkü bebeğimiz. Ee, gözleriyle annesini babasını, hani yanında çok kim varsa onu e, konuşunca dikkatli bir şekilde, şekilde incelediği için dili hep böyle bir hareketlidir. Sizden gözünü alamaz. Sürekli siz ona bakarak hani agu gugu bir şeyler yaparken o sizi mutlaka ki e, gözlemliyor. Böyle gözlerini dikip bakıyor. O sizi inceliyor. Emin olun. Hani bu bebektir hiçbir şeyden anlamıyor demeyin. O maşallahları var, o zehir kafaları, beyinleri muhteşem bir şekilde çalışıyor. Tamam, diller, <laughs> dilleri açık olmadığı için anlatamıyorlar ama o beyinden kim bilir neler geçiyor. O yüzden bizi inceliyorlar ve o dil sürekli dışarıdadır ve taklit etmeye başlamıştır aslında. E, dili iyi kullanmadığından hep sesi, sesli harfler çıkarırlar. Bu sessiz harflere de üç ya da beş ay sonra sessiz harflere artık yönelmeye başlayacaktır bebeğimiz. E, işitmesi nasıl olur diye sorursanız, işitmesi zaten muhteşem bir şekilde işitmeye başlamıştı bebeğimiz. Daha ta anne karnındayken başlamıştı işitmeye. Daha net sesini duymadığından, yani şöyle söyleyeyim, annenin sesini duymadığında endişelenir bile. Ee, annenin sesini babadan, babanın sesini işte başkalarından bir şekilde ayırt eder. Hatta yani onlara e, farklılık gösterdiğini bile e, fark edebilirsiniz. Kalın sesle ince sesin farkını anlarlar. E, Sürekli aynı ninni ya da masala tepki verirler. Siz ninnisini hep uyuturken mesela aynı ninniyi söylerseniz ya da aynı kitabı okursanız o artık ona bir dönem sonra alışır ve gerçekten onları dinlemeye başladığı anda tepki vermeye başlar. E, ikinci ayın şöyle sonlarına doğru aynı şeylere bakarak, bir cisme bakarak aynı sesleri çıkarıyorsa, hani bunu fark ederseniz o nesne hakkında konuşuyor, emin olun. Evinizde çok kullandığınız bir şey, elinizden düşürmediğiniz bir şey, onunlayken birlikte oynadığınız bir oyuncağı vesairesi varsa onlara böyle bakar ve bir şeyler söyler. İşte orada anlayın ki onunla ilgili birçok şeyi size anlatmaya çalışıyor. Ee, bir de müzik dinlerken ritmik hareketler, el ve ayaklarında ritmik hareketleri fark edersiniz. Gerçekten muhteşem bir şeydir. Yine bunu böyle bir tek benim çocuğum acaba yapıyor falan diye düşündüğümüz durumlardan bir tanesidir. Hayır, ikinci ayın sonuna doğru birçok bebek e, yani duyduğu müzik sesinin ritmini özellikle çok sık dinlenilen evde aynı müzik e, mesela şarkı çalıyordur, aynı ritimde şarkılar çalıyordur. Onlar da o ritmik hareketleri yaptığını görürsünüz elleri ve ayaklarıyla. E, koku durumuna gelirsek, koku değişik kokuları tanıyabilir artık.
Annesinin kokusunu zaten biliyor. Annesinin kullandığı parfümü, babasının kullandığı parfümü işte vesaire gibi evde e, ne varsa e, çokça fazla kullanılan kokuları fark eder. E, siz farklı kokuları çok rahatsız etmediği sürece de farklı kokuları da tanıtmaya aslında başlayabilirsiniz. Tat almaları iki aylık bebeklerde anne sütü ve mamayı birbirinden ayırt eder zaten iki aylık bebekler. Ee, büyüdükçe de her şeyi ağzına götürmeye başlayacaktır. Bu hani böyle sivri uçlu bir şey, hani ona zarar verecek ya da e, zehirli bir şey olmadığı sürece hani karışmayın. Her şeyi götürsün, tadına baksın, e, yalasın, <laughs> ısırsın. Bunlara müsaade edin çünkü onlar çevreyi bu şekilde algılıyorlar ve anlamaya başlıyorlar. Ona zarar vermeyecek bir şeyse eğer dokunduğu şey, ısırdığı şey, bırakın yapsın. Hani çok da fazla böyle mikrop kapar mı falan. E, çok tabii ki hani kirli şeylere müsaade etmeyin ama etrafınızda hep genelde zaten temiz şeyler olacağı için bebeğinizin odasında, evinizde. Hani müsaade edin, dokunsun, baksın, tatsın, ısırsın, ne yapmak istiyorsa onu yapsın. Ee, buradan sonra dokunma yetisine gelecek olursak, e, burada aslında anneye görev düşecek çocuktan çok. Anne onu tanımaya başlaması gerekiyor. Bebeğinin nelerden hoşlandığını bilmesi gerekiyor. Kimi çocuk sevilmeyi, mıncıklanmayı, sarılmayı, öpmeyi falan sever. Kimileri de böyle <laughs> bir hani daha soğuk durur. Böyle şeylerden hiç hoşlanmaz. Hatta ağlamaya bile başlayabilir. Dolayısıyla böyle cool çocuklar da olabiliyor. Dolayısıyla lütfen anne adayları, anneler bunları iyi gözlemleyip çocuğuna nasıl dokunulması gerektiğini, nasıl sevilmesi gerektiğini, onun nelerin memnun ettiğini çok iyi algılamaları gerekiyor. Onları rahatsız etmeden onlarla iletişime geçmek çok daha önemlidir. Her şeye dokunurlar dedik bebekler. Dolayısıyla o dokunmada hani farklı şeylerin üzerine yatırabilirsiniz. Bir gün çarşaf olur, bir gün polar bir şey olur. Hani bir şeyleri farklı farklı dokunarak fark ettiklerini hissedersiniz. Mesela kendi benim oğlum çok güzel yumuşacık bir battaniyesi vardı. Ona dokunduğu anda uykusu gelirdi. Hani onu o o dokunulana kadar gözleri cin gibi açıktı. Ona dokunduğu anda mesela ona uykuyu hatırlatıyordu galiba. Dolayısıyla dokunmasını ona hemen <laughs> istiyordum, dokunduruyordum ve ondan sonra mışıl mışıl uyuyordu. Yani etrafı da çok iyi algıladığı için hani yan dönmeye falan çalışabilir bebeğimiz. Dolayısıyla yüksek bir yerlere de koymayalım. Ona zarar verecek ortamlarda da bulundurmayalım. Gözümüzden de ayırmayalım. Çünkü her an yan dönüp düşebilir yüksek bir yerden vesaire. Çünkü artık çok fazlaca hareketli olmaya başladı. Zihinsel gelişimi nasıl olur iki aylık bebeğin derseniz, e, bol bol konuşun sevgili anneler bebeklerinizle. Çünkü bebekler siz ne diyorsunuz gerçekten anlıyorlar ve taklit etmeye başlıyorlar. E, anlatmaya çalışın. Her şey artık burnunu, ağzını, yani e, hareket ederek konuşun onunla.
Herhangi bir yerinden bahsediyorsanız oraya dokunun, gösterin, söyleyin, kendinizde gösterin, ona gösterin. Artık her şeyi öğrenmeye başlayacağı zamana girdik. Dolayısıyla erken öğrenir, geç öğrenir, orası sorun değildir. Ama biz ne yaparsak yapalım bebeğimizin de bunu kavrayacağı şekilde basit cümlelerle ona anlatalım. O her şeyi alıyor ve artık hard disk yazmaya başladı. Beyni zehir gibi çalışmaya başladı. Bize fark atar yani, o kadar güzel çalışıyor. Dolayısıyla biz ne gösterirsek onu da alacak. E, sosyal gelişimi nasıl derseniz artık zaten etrafını ona gülümseyen herkese bir kere gülümseyecektir bebeğimiz. E, insanlarla iletişim kurmaya başladılar. E, bu durumda hani şöyle bir toparlayabilirsek iki aylık bebekler neler yapabilirler diye soracak olursanız şöyle bir genel bir toparlayayım. Yüzüstü yatırdığımızda gövdesini kırk beş derece yukarı kaldırmaya çalışır. Hatta başını da doksan derece kaldırıyordu zaten birinci ayından itibaren. Başını da ve gövdesini de kırk beş derece yukarı kaldırabilir. Ellerini fark eder, inceler, sürekli elleriyle uğraşır. Sürekli el ve ayaklarıyla oynar. Bir cisim verdiğinizde onu tutar, tutmaya çalışır. Hani en sonunda atar, ağırsa vesairesi bir şekilde atar ama onu artık kavrar ve tutar. E, tek başına bırakmayın, dönüp düşebilir. Biraz önce de bahsettim. Tek başına artık bırakmak e, söz konusu bile değil. E, bir şeyi alacak, bir örtü vesaire etrafında e, ağzına götürebileceği bir şey, hani yüzünü kapatabileceği bir şey varsa mutlaka etrafından onları temizlemek gerekiyor. Ve evde başka bir kardeş varsa lütfen artık e, onları da çok fazla yan yana bırakmamak gerekiyor. Hani kıskançlıktır vesairedir, bunlarla karşılaşmamak adına. Ya da oyun kazaları olabilir. Dolayısıyla çünkü artık o yanındaki insanlara tepki verdiği için küçük kardeşler de, abiler, ablalar da onunla oynamak isteyecektir ve onun ona tepki verdiğini düşünecektir. Onun oynamak istediğini düşünecektir. Bunlar çok normal hareketlerdir. O yüzden yanında, etrafında ona zarar verecek, hele hele beşiğin içinde oyuncak vesaire, yastık, hiçbir şey olmaması çok daha iyidir. Bebeğimiz bu dönemde gündüzleri az, geceleri çok uyur. Kendi sesini sever, sürekli ses çıkartır. Kendi sesiyle hani sürekli konuşur. Gülücük ve sevinç çığlıkları atar. Durup dururken sevinç çığlıkları attığını görebilirsiniz. Muhteşem bir duygudur. Kendisiyle ilgilenildiğini anlar. Hatta ilgi odağı olmak için ağlamalar vesaireler, hani öyle cinlikler de yapabilir. Onları artık anlıyor, biliyor. Anneyi çok net tanır. Ee, anne yanına geldiğinde gülleri açar, çok daha mutlu olur. Ee, oyuncak konusuna gelecek olursak oyuncakları nasıl seçmeliyiz? Bir kere hareketli oyuncaklar olmalı, canlı renkler olmalı. Çünkü artık canlı renklerin farkında, pastel renklerin farkında.
Değişik ışıkların, her şeyin farkında, hareketlerin farkında. Onun sürekli beynini çalıştıracağı, sürekli bir şeyleri düşündüreceği oyuncaklar olması, işte dönenceler vesaireler, hayvanların bulunduğu oyuncakların olması çok daha iyi olacaktır onun için. Gerçekten o bunların hepsini fark ediyor, hepsini süzgeçten geçiriyor ve alıyor, kabul ediyor. Ee, sevgili anneler, az önce de söyledim, ee, artık ona bir şeyler öğretmeye başlayabilirsiniz. Gerçek evde bulunan her şeyi kucağınızda bir şey mi yapıyorsunuz? Söyleyin, anlatın. Elinize tuzluğu mu aldınız? Anneciğim bak bu tuzluk, işte bilmem bu ne, işte bu hayvan şu, bu sesi bu çıkarır. Siz anlatın. O e, hepsini alacak. Aldığını size e, ilk dili açılmaya başladığı anda, konuşmaya başladığı anda zaten ya da hareketleriyle göstermeye başladığında o size anladığını bir şekilde size ispatlayacak. Şu anda ispatlayamayabilir ama o her şeyi yazıyor kafasına, buna emin olun. Bol bol sevin, bol bol okşayın, sevin, sarılın, konuşun. E, çünkü gerçekten bebeklerimizin en çok, her şeyden çok bunlara ihtiyacı var ve basit cümleler kurmamız gerekiyor onun yanında. Hani doktorlarımız bize nasıl bebeklerimizin gelişimiyle ilgili basit cümleler kurarak anlatırlar, bizim anlayabileceğimiz şekilde anlatırlar ya da uzman bir konudaki bir insan bize bir şeyleri anlatmak için basit cümleler kurarlar. E, ki etraf bir daha sonrasında bir soru gelmesin ya da işte her şeyi net algılayalım diye. Biz de aynı şeyleri çocuklarımızın üzerinde yapabiliriz. O şu anda e, her şeye açık bir kutu ve biz içine ne atarsak onu alacak. Dolayısıyla basit cümleler kurarak ona her şeyi anlatabiliriz. O da bunu anlıyor, emin olabilirsiniz. Yanındayken yüzü koyun yatırabilirsiniz ama yanındayken mutlaka başkasına asla teslim etmeyin. Hele evde abla, kardeş bir şey varsa onları asla teslim etmeyin. Siz yanınızdayken yüzü koyun yatırın. Bu başını, gövdeyi, oradaki kasları geliştirmesi için çok önemli bir adımdır. E, mutlaka hani koymanız gerekiyor ki başını hareket ettirsin, gövdesini kaldırmaya çalışsın, oradaki kaslar çalışsın ve güçlensin. Vücudu güçlenmesi için bu hareketlere çok ihtiyaç vardır. E, kaç saatte bir emzirmeliyim diye soracak olursanız, yani bunun saati yoktur. Artık bebeğiniz kendisi karar verecektir. Siz de bebeğinizi tanıyorsunuz zaten. Bebeğiniz istediği zaman onu emzirebilirsiniz. Mama aralıklarını da zaten bebeğinizin kilosu vesairesi normalse bebeği, doktorunuz bahsedecektir. Bir buçuk iki saat, bazen iki buçuk üç saat diyebilir. E, bu durumlarda besleyebilirsiniz. Ama anne sütü alıyorsa hani bırakın o karar versin. O istediği zaman hani zaten toktu, biraz önce emdi vesaire gibi düşünmeyin. Onun size ihtiyacı vardır. Hiç önemli değildir karnının aç olup tok olması. Eğer istiyorsa sizinle birlikte olmayı mutlaka ve mutlaka memeyi esirgemeyin ondan, emsin.
Bir de işe gidecekseniz eğer e, bebeğiniz günde bir kere biberonla emzirebilirsiniz bebeğinizi. Hani alışma e, dönemi için e, biberonu reddedebilir. E, bu yüzden hani günde bir kere verirseniz o onu fark edecektir. En az işe gitmeye işte iki hafta üç hafta kala bu alıştırmalara başlamanız gerekiyor ki o da bu durumu fark etsin. E, sütlerinizi depo, depolamaya başlayabilirsiniz. Sağıp sağıp koyabilirsiniz işte derin dondurucuya, torbalar içerisinde ya da cam kavanozlar içerisinde lütfen saklayın. Üzerine de mutlaka tarih atın ki ilk başta e, sağdığınızda hani sonda emzirmeyin. altı aylık bir ömrü var derler bunun ama hani çok da üç ayı da geçirmeyin. E, ne kadar hani taze verilirse o kadar daha iyidir bebeklerimiz için. İnek sütü yok, su yok. E, mama alıyorsa zaten mecburen suyla yapıyoruz ama inek sütü asla ve asla yok. Alerjik e, reaksiyonlara sebep olduğu için inek sütünü kesinlikle vermiyoruz bebeğimize. E, bebeklerin alerjisiyle ilgili videolar yaptım ben. E, yani e, kanalımda bunları da görebilirsiniz, bulabilirsiniz. E, eğer ziyaret ederseniz orada da e, bebeklerin alerjisiyle ilgili videoları fark edeceksinizdir. E, bebeğim mememi reddetti. Beni emmeyi bıraktı. Şimdi bunun nedenleri olabilir. Bebek memeyi emmeyi reddetti diye hemen vazgeçmeyin. O bunu istedi diye bir şey yoktur. Göreceksiniz. Yani e, bunun lamicimisi yok diyeyim sevgili anneler. Mutlaka ve mutlaka anne sütü almak zorundadır bebekler. Hiç değilse ilk altı ay. Yani çok ekstrem şeyler yaşayabilirsiniz. Allah vermesin. Başka başka sorunlar yaşayabilirsiniz. E, bunların dışında bebek memeyi reddetti diye bırakmak asla olmaz. Bunun sebeplerine bakmanız gerekiyor. Birincisi, bebeğinizin burnu tıkalı olabilir. Yani rahat nefes alamadığından sizi emmeyi reddediyor olabilir. Bunu fark edin. Doktorunuza sorun kendinize eğer fark edemiyorsanız. Mutlaka ve mutlaka bebeğinizin burnunun açık olduğunu, güzel nefes aldığını e, bilmeniz gerekiyor. İkincisi, sütünüzün yavaş gelmesi. Stresten ya da başka sebeplerden dolayı sütünüz yavaş gelebilir. Bebeğiniz sıkılabilir emerken. Hani süt yavaş geliyor, biberon daha hızlı geliyor. Hani bunu fark etmiştir. O yüzden biberonla emmeyi tercih edebilir, sizi emmeyi reddedebilir. Lütfen evde olduğunuz sürece, hani işe gittiğinizde bile eve döndüğünüzde mutlaka memenizi verin. Sağıp veriyorum çok daha kolay oluyor olayına gitmeyin. Bebeğinizin e, psikolojik olarak size ihtiyacı olduğunu söyleyeyim. Tekrar tekrar bunu dile getiriyorum ki bebeğin sizinle birlikte iletişim kurmasını sağlayan tek olay da zaten emzirmektir. Ee, burada bebeğin ihtiyaçlarının yanı sıra annenin de ihtiyaçları var zaten. Hani bebeğiyle öyle bir etkileşim içine girmeyi. O yüzden lütfen emzirmekten vazgeçmeyin.
Yediklerinizi gözden geçirin. İşte soğandır, sarımsaktır, keskin tatlar, acılar vesaireler bol tüketiyorsanız bu sütünüze yansıyor olabilir. Dolayısıyla bebek de bunun tadını hoşlanmamış olabilir. Bir yeme düzeni değiştirebilirsiniz. Yediklerinizi şöyle bir gözden geçirebilirsiniz. Ondan sonra tekrar deneyebilirsiniz. Emin olun ki orada da bebeğiniz sütün tadını hemen fark edecektir ve size emmeye devam edecektir. Ee, Bu, bu dönemlerde artık bebeğiniz çok daha fazla uyku uyumaya başlayacaktır. Yine bu dönemde aşılarının zamanlarını, ben aşı takvimleriyle ilgili de bir video yapmıştım. Onları da dinleyebilirsiniz. Bu video çok uzun olmasın diye onlardan bahsetmeyeceğim. Ama aşılarını da lütfen ve lütfen gözden kaçırmayın, unutmayın. Bütün hayatı boyunca o aşı takviminin üzerinden bağışıklık sistemi devam edeceği için lütfen o aşılarını da zamanı geçmeden dozlarını da yaptırın. Ee, nasıl giydirmeliyim iki aylık bebeği? Yine iki aylık bebeği evinizin ortamına göre, mevsimsel durumlara göre değişiklik gösterecektir. Bebeğin el ve ayakları genelde e, soğuk olur. Buradan bakmayın. Bebeğinizin e, eli soğuk, ayağı soğuk diye üşüyor diye düşünmeyin. En güzel ölçüm şeyi ensedir. Ensesi sıcaksa bebeğiniz üşümüyor. Bir de burun ucu da çok önemlidir. Burnun ucu da üşümüşse bebek üşüyor olabilir soğuksa. Ama onun dışında göğsü ve ensesi sıcaksa bebeğiniz üşümüyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Sık sık sıkı sıkı giydirmeyin lütfen. Böyle yünlü şeyler giydirmeyin. Gerçekten çok rahatsız oluyor bebekler. Bir şey söyleyemiyorlar ama sürekli ağlıyor, sürekli işte. Bir de o düzene alıştırmak, sürekli sıcak olmasını sağlamak da iyi bir şey değildir. Birazcık da serin bir ortama alışması sağlığı açısından olduğu kadar sizin rahatlığınız açısından çok önemlidir. Her zaman aynı sıcaklığı çünkü ona veremeyebilirsiniz. Bundan sonra artık ömür uzun. Allah hepimizin bebeklerine uzun ömürler versin. Dolayısıyla nasıl alışırsa öyle de gidiyor çocuklar. Ee, bir de şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Bebeklerin bacakları çarpık. Eyvah bebeğimin bacağı çarpık diye düşünebilirsiniz. İşte ayakları bilmem yan taraflara bakıyor, basıyor diyebilirsiniz. Ee, bunları düşünmeyin. Ee, bebeklerin zaten hani anne karnında sıkışık olduğu için bir yerlerinin çarpık olması çok normal oluyor. Bacaklarının özellikle. Onlar zamanla zamanla düzelecektir. Ee, zaten hani çok çok uzun sürerse, yani bu yürüme safhasından sonra ya da bu çarpıklık vesaireler sürerse zaten doktorunuz fark ediyor ve sizi yönlendiriyor bu anlamda. Ee, bir diğer konuda bebeğin işte cildinde bazı sıkıntılar olabiliyor, konak vesaire olabiliyor. Onlar da genelde anneden gelen hormonal nedenlerden dolayı bebeğin işte o cildindeki yağ bezelerinin ona karşılık vermesiyle ortaya çıkan şeylerdir. Bunları da hiç canınızı sıkmayın.
Ee, siz normal bir şekilde bebeğinizi yıkayın. Ee, yirmi dakika kadar işte banyodan sonra falan güzel böyle masaj yaparsanız bebeğiniz daha iyi büyüyecektir, daha iyi gelişecektir. Onun dışında da konaklı vesaire böyle şeyleri de çok kafanıza takmayın. Zaten iki ayın sonunda, üçüncü ayın ortalarında bebeğiniz daha pürüzsüz bir hale gelmiş olacak. Daha daha etler doldukça, hani kilosunu da aldıkça bebek daha güzelleşecek. Daha o bebeksi kıvama gelecektir. Canınızı sıkmayın sevgili anne adayları. Umarım her şey yolundadır. Umarım her şey istediğiniz şekilde gidiyordur. Allah evlatlarınıza sağlıklı uzun ömürler versin. Güzel kaderler versin. Yolları açık olsun, bahtları açık olsun. Hepimizinki inşallah. Bütün çocuklarımızın ayağı taşa değmesin. Ee, İnşallah bundan sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni yapıp ve kanalıma da abone olursanız, bunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Çok mutlu olurum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.